Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Peynirli Foxy ve bugün sizlerle beraber Minecraft S M P sunucusuna başlıyoruz. Yanımda Yusuf var. Merhaba.
Dayı ne vuruyorsun o?
<laughs>
Ya sen bu hayatta seyret. Gel biz oyunumuzu oynayalım hadi.
Harbi lan. Bak çiçek de var. Çiçek de alayım. Çiçeğim de var artık.
Dayı çiçek çiçek. E, evet çiçek.
Elime bak. Elim full çiçek. Oy, ışınlandın. Ah! Ne vuruyorsun lan?
Ay!
Otakülük kullanıyor.
Dur kasılak dur dur. Dur lan.
Ha tamam.
Ya dur oğlum dur lan.
Tamam.
Gel neredesin?
Odun kazıyorum.
Neredesin? Al, al şunu. Gel taş kazalım on iki tane.
<laughs> Ben odunu kazmayla kazıyorum bu arada.
Maden.
Ben odunu kazmayla kazıyorum. Ben yapacağım. Ben tekne yapacağım. Gemi yapacağım ben. Titanic yapacağım ben. Titanic. O çalışma masasını koy. Titanic yapacağım.
Dikkat et o Titanic bize batmasın. Ya ben daha dün e, bir tane boti, bir tane Snickers, bir tane Snickers
Ha, bir tane döner. F on bir. Heh tamam, şimdi video daha kaliteli. Gece oluyor.
gitti burama.
Ne hızlı gece oldu ya.
Lan arkadaşlar var. Arkadaşlar bu arada bu ilk S M P sunucusu. Yani Arda, Arda Fox'imizin peynirli kaşarlı Fox'imizin ilk Minecraft videosu.
Evet.
Mikrofonu gördüğünüz gibi yine kırıyor.
Ee, evet.
Kırıyor diyorum. Parçalıyor.
Benim mikrofon böyle ya.
Evet.
Yeni mikrofonu alacağım mı ama param yok. Bana para ver, bana para ver.
Dayı ne diyorsun? Dur dayı dayı dur. Videodayız biz ya.
Benim mikrofon patlıyor.
Neyse ben maden gidiyorum Foxy.
Benim mikrofon patlıyor.
Foxy sen ev yap bize.
Tamam tamam tamam.
Sen bize ev yap.
O zaman şöyle yapacağız evet. Huş odunu topla. Lan mikrofon patlıyor. Huş odunu topla. Huş odunu.
Foxy bekle ben yatak yapayım.
Beyaz ağaçlardan topla. Beyaz ağaçlardan topla. Beyazlardan topla. Beyazlar.
Neden beyaz? Neden sihirde beyaz?
Çünkü benim aklımda bir tasarım var.
Merhaba peynirli.
A- aklımda tasarım var çünkü.
Dur. Ölüyorum. Amcaoğlu ölüyorum, kurtar beni.
Lan a, a ölüyorum.
Ortamda benim bir tane canavar var.
Öldün zaten. Bekle ben yatacağım bekle.
Bir şey diyeceğim, T P var mı? Çok uzaklaştım da ben. O yüzden T P var mı? Oyun don. Oha, sunucu, sunucu, sunucu ağlıyor şu anda.
Tepe yok, tepe yok, tepe yok, tepe yok.
Lan oğlum sunucu ağlıyor. Bekle ben gir çık yapacağım.
Topukluyorum. Bekle çık, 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 çık yattım, çık. Çık! O orada doğmuştum. Yatağım kırıldı. Çok güzel. Nür kardeş, en baştan kasılıyorum.
Evet. Odun kıracağız.
Neyse olur böyle şey. Olur olur.
Olur olur.
Olur böyle küçük şeyler.
Aynen aynen olur olur. Aynen aynen. Aynen olur olur olur. Olur olur.
İlk bölüm diye böyle olur. Biraz gelişelim hele. İlk bölüm time set yapsa olur mu? Çünkü daha yeni başladık lan.
Evet evet evet.
Ölmüyor.
Aynen aynen evet olur olur olur. Aynen. Aynen aynen.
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 Aynen. Neden aynen?
Lan. Benim oyun zor bu arada.
Tamam ben de telefona ölçümü yaptım.
<laughs> Yaptığım şeye bak ya. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara havamı da atarım. Yusuf yeni arabama bak, sıfır kilometre aldım. Dön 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 dön. Aa, creeper! Arabam patladı. Yusuf, arabam sıfır kilometreydi ya.
Bu gece biraz sana görüşü versene.
Artık arabam perte çıktı. A arab
Artı sınırsız gece görüşü versene, video kararmasın. Videolar arkadaşlar videolara bak.
Bende O P yok ki. Bende O P yok. Bir şey olmaz oğlum. Bir şey olmaz. Aa!
Neyse biz parlaklığını arttırırız.
Evet. Bakayım parlaklık ne kadar. Full.
Eğer daha hayat dışı.
Osur osur al.
Arda sen bir ev yapabilecek misin artık?
Ben evi farklı odundan yapacağım.
Ya tamam.
Tamam. Yapıyorum ben evi. Yusuf ev yapıyorum. Ama bu ev sadece şimdi
Ama ben seni şu hayattan kurtarayım. Ben seni şu hayattan kurtarayım. Git ev yap. Yoksa yapmıyorsun. Aa, ölüyorum.
küçük bir ev yapacağım. Bu geceyi geçirmek için bir ev yapacağım. Sadece bu geceyi, sadece bu geceyi geçirmek için bir ev yapacağım.
Ben ge geceyi geçirmek için bir tane teknehanede kalıyorum vallahi.
Ondan sonra evi güzelleştireceğim ben.
Ya hayatta böyle biliyor musun?
Yusuf yardıma gel.
Nasıl?
<laughs> Geliyorlar.
Arkadaşlar bu arada ikinci bölüm çekmeyi düşünüyoruz.
Yusuf!
Ya oğlum. Mal. Vallahi mal ya.
Az daha düşüyordum ha.
Arda gidip ev yap.
Tam da odunlarımı çaldın sen. Yalnız her yerde hayvan hayvan diyorum lan şeyler yanlışlıkla. Oyunun en iyi hayvanı Creeper'dır nokta.
Arda bir ejderha desene. Dinle dinleyin arkadaşlar dinleyin. Arda bir ejderha desene.
Ejderha. Onun çünkü onun adı ejderha değil ki.
Ya
Onun adı ejderha değil ki. Ejderha onun adı bir kere. Herkes yanlış biliyor.
bir tek sen akıllısın, biz hepimiz malız.
Ee, yo. Oğlum ben öyle diyorum ya. Bazı insanlar öyle diyor. Çünkü şey komik oluyor öyle. Çok güzel ya. Creeper patla Creeper patladı, sektirdi ve ağacın üstüne sektim çıktım. Her yerde canavar var ya.
Bir, bir, bir buçuk kalbim var kardeş, çok güzel.
Her yerde dinozor var. Dinozor. Yusuf, keep inventory açmam lazım.
Ben
Öbür türlü olmuyor.
Arda artık Arda ev yap lan.
Yapamıyorum. Ölüyorum çünkü canavarlardan. Bekle. Düzelteceğim hemen.
Ben kaçıncı katmandaymışım? on beşinci katmandayım.
Şunu sesini ayarlayayım.
On
Heh. Çünkü
Hı.
mikrofon çok iyi değil mi? Alan. Oha, mikrofon patlamaya başladı uzak olsa bile. Neyse ama ses kalitesi çok güzel. Bekle bekle bekle. Bir ayar yapacağım, o yüzden şey yaptım. Time set yapacağım. Ölüyorum çünkü.
Yap abi.
Bir de şu da önemli.
Ben ev için eşya topluyorum baya.
Tamam. Tamamdır tamamdır.
Ben yapmışım.
Tamam. Tamamdır. Ev için huş odun topla bak. E, beyaz odun topla. Beyaz odun topla. Beyaz odun.
Oğlum ne beyaz odunu, ben madene indim lan.
Madende topla.
Çok komik var ya, aşırı çok güldüm ha.
Yo, komik değil ki oğlum. Madende şeylerden çıkmıyor mu? Sandıklardan, mineshaft'lardan falan.
Chat'e yazın bunu oyunu öğretin. Bu oyunu daha yeni başladı, biraz mal.
E, hayır oğlum lan, ben dört yaşımdan beri Minecraft oynuyorum.
Arda bir artı bir. Arda bir artı bir.
Şey, bir. Lan pardon ya, oha yanlış söyledim. iki iki.
Aferin.
O iki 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 iki.
İlk defa.
Bana yemek lazım ya. Yemek veriyorum şimdilik. Çünkü ölmemek için.
Ee, evet tamam geldik. Şimdi e, ben siz yokken işte bir Yusuf kaydı, bir yanlışlıkla durmuş kayıt ve o sırada biz de böyle bu evleri yaptık. Oğlum çok clickbait gibi oldu lan ama yok, e, ya harbi yaptık. E, evet arkadaşlar, video dışı maden kastık ve altmış dört tane.
Adam onu kesiyoruz. Kesiyoruz bu malı. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, e, video dışı maden yaptık ve altmış dört tane elmas bulduk.
Gel lan.
E, evet. Video dışı maden yani kesinlikle. Biraz yemek yiyelim.
Gel lan buraya. Gel lan.
Yemek yerken yılan bile dokunmaz. Günah, günaha girdim. Ben yemek yiyordum ve benim yemeğimi kestin.
Vuramıyorum la. Vuramıyorum.
Çünkü vuramazsın. Ekran kaydı lan. Oğlum mouse terledi ve mouse hareket ettirecek yer kalmadı, bekle. Mouse'un önünde çünkü pizza var.
Tamam daha yeter ya.
Şimdi gelemezsin zaten. Kapı, kapımı kapattım. Kapı yok. Lan mikrofon patlıyor ya. Sinirim bozuldu. Niye etrafta zombi sesi var? Ve sen benim crafting table'ımı mı çaldın?
Neyse yeter. Hayır.
Eşya yapıyordum lan.
Uyu Arda. Arda uyu.
Çıktım.
Arda çık. Gel.
Tamam geliyorum. Biraz yemeğimi yiyeyim, öyle şey yapacağım.
Kanala bir tane abone olmuşsunuz ya. Neyse ya.
Geldim. Oy.
Hayat böyle değil mi arkadaşlar?
Bu köy sandım lan bizim evi.
Ben buraya şehir yaparım ha. Evet arkadaşlar. Nasılsınız? Hayat nasıl? Anneleriniz, babalarınız nasıl?
Yusuf senin yatağın ne renk?
Elleriniz.
Senin yatağın ne renk? Senin yatağın ne renk?
Ne bileyim ben abi.
Ne renk ne renk? Söyle, yatağın ne renk? Oyunda ama.
Beyaz.
Benim ne renk biliyor musun? Turuncu mu olsun?
Nereye?
Bak benimki
Ne yapayım oğlum ben?
sarı. Kırmızı da mı yapabilirim? Turuncu da yapabilirim. Çünkü ben zenginim. Oy oy oy, zengin oldu. Ne diyorum ben lan? Bu.
Hayır sen ne diyorsun?
Lan.
Sen bile ne dediğini.
O, e, şey bir şey diyeceğim.
Hemen yatağımın rengini değiştirmeliyim. Çok kıskandım.
Neyse Arda bitirelim videoyu ben.
Tamam hadi.
Tamam.
Yatağımın rengini değiştiremiyormuşum bir de.
Yatağımızın rengini değiştir. Yatağımızın rengini kırmızı videoyu sonlandıralım.
Neyse. Ben şuraya spawn point de çekeyim. Heh tamam. Neredesin?
Bekle lan ben gel ben geliyorum. Arkadaşlar biz bir video daha çektik. O kötü çıktı, tamam mı? Ben dedim Arda gel videoyu dışarı, dışarıya attım.
Oğlum bir video ne ya? beş tane video çektik. Oğlum beş tane video çektik. Ne diyorsun?
Harbi lan arkadaşlar. Ee, ben yatağımı döneceğim. Neyse. Geliyorum Arda, videoyu bitirek.
Tamam. Sandık yaptım ben bir tane.
Ama
Ondan sonra bekle, video bitirmeden önce çok önemli bir şey yapmam lazım. Ee, heh, kapı yapamıyormuşum. O zaman ben de bu kapıdan yaparım. Kapımı da yapayım. Oy oy evime bak.
diyeceğim, evlerimiz aynı oldu lan. Resmen yapışık ev oldu. Neyse ben bunu video sonrası düzeltirim biraz.
Neyi?
Video sonrası ben biraz evimin yanlara alırım ama Arda evin güzel oldu.
Yusuf sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel.
Sen kendi kanalında bu arada burada video çekebilirsin. Bu direkt şey kanalı. Ee, S M P herkes çekecek burada şey.
Dur lan. Ben artık çok güzel bir şey yapıyorum. Bak. Her video söz burada bitecek.
Ne yapacağız burada?
Burada videoyu bitireceğiz.
Güzelleştir. Arka plan da yapayım. Aa hani YouTuber'ların arka planı olur ya. Bizim de arka plan bu. Arka plan, arka plan.
Bekle. Dur sen oradan ayrılma, ayrılırsan var ya.
Ayrılacak ki.
Gel.
Arka plan, arka plan, arka plan.
Dur.
Oğlum bu S M P bu hani sezon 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 oluyor ya S M P.
Oğlum.
He tamam. Hani sezon sezon oluyor ya.
He.
Ee, biz sezonun final bölümünde ne yapalım biliyor musun? Bu, burayı elmas veya altından yapalım.
Ee, olabilir.
Ama üstünü kapatma bekle.
Tamam hadi bitirelim.
Yoksa F beşe basınca hiçbir şey olmuyor. Çok güzel oldu lan.
Oğlum üstü kapatma.
Bitireyim.
Üstü kapatınca F beş güzel çalışmıyor.
Kapat.
Beleş şey. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bu videoda bu kadardı.
Bir dakika.
Ne?
Bekle. Kapat. Ben sana bir hareket.